Diş dolgusu abdeste ve gusle engel midir diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, bugün bazı insanlar hususen bunu dile getiriyorlar. Yani şayet ağzınızda diş dolgusu varsa o zaman Hanefi mezhebine göre abdestiniz de guslünüz de geçerli olmaz. Mutlaka Maliki mezhebini taklit etmeniz gerekir şeklinde bir söylem var. Fakat Hanefi mezhebi açısından meseleye yaklaşacak olursak hiçbir şekilde bunun aslı mesnedi yoktur. Bir insan diş dolgusu yaptırdığı zaman da yaptırmış olduğu dolgu artık diş yerine geçer. Onun için elbette dolgu yaptırma esnasında temiz olmak gerekir. Kadınlar onun için özel hallerinde dolgu yaptırmamaya dikkat etmeleri lazım. Fakat çok dayanılamayacak bir ağrı olur veyahut da alternatifi olmayacak şekilde sırası gelmiştir, başka zaman yaptırması mümkün değildir. Böyle durumlar söz konusu olursa o zaman bu bir zaruri durum olacağından dolayı o hallerde de yaptırabilirler. Fakat velev o halde yaptırsın, velev ki temiz halinde yaptırsın fark etmez. Dolgu yapıldıktan sonra Hanefi mezhebine göre o artık diş hükmündedir. Onun için Hanefi mezhebine göre de kişi guslünü, abdestini alabilir. Abdesti ve guslü geçerlidir. Maliki mezhebini taklit etmesine gerek yoktur. Hususen bununla alakalı son dönem fukahasından Mustafa Sabri Efendi'nin ve Allame Muhammed Zahid el-Kevseri rahimehumallah'ın fetvaları vardır ve Hanefi mezhebinin de genel anlamdaki fetvalarına baktığımızda böyle bir konuda Maliki mezhebinin taklit edilmesinin gerekli olmadığı görülmektedir. Onun için Hanefi mezhebine göre de diğer mezheplere göre de diş dolgusunun abdeste veya gusle herhangi bir şekilde bir engeli söz konusu değildir. Diş dolgusu olan insanın abdesti de guslü de geçerlidir.